Makas da burada. Alırım makineden. Günlerde kolları.
İşe saatlerinde.
Evet, ha. Evet, çek böyle güzel. Şöyle olsun. Çek. Olmayan yok ki. Alakalı adam yok ki. Evet. Çek, güzel. Aferin. Eline sağlık. Hazır. Hafiften veriyorsun. Hazır. Yürü evet. Evet. Valla bağımsız bir antrenman yapalım. Hayır, hayır, hayır. Bağımsız yok. Adam kendine değil. Gene. La bunlar ucuz mu la?
7 yıl önce bu spora başladım. Türkiye, Avrupa ve dünya şampiyonluklarım var. Benim 9 Türkiye şampiyonluğum, bir Avrupa ikinciliği, bir Avrupa şampiyonluğu, 3 de dünya şampiyonluğu bulunuyor. Biz dünya şampiyonu ve Avrupa şampiyonu falan olduğumuz zaman insanlar genellikle bu gibi sorular soruyorlar. Hani erkeklerin yapacağı bir sporu nasıl yapıyorsunuz tarzında sorular oluyor. Tabii biz de böyle başarılar elde ettiğimiz zaman bu gibi yargıları kırdığımızı düşünüyoruz. Genellikle erkeklerin yapacağı sporlar, hani kadınlar yapamaz, ağır iş falan tarzında görüşleri vardı.
Ağırlıkları arttırmıyorsunuz değil mi? Aynı ağırlıkta. Evet, evet.
Bu sporu 3 yıldır yapıyorum ve çok zevkli bir şekilde yapıyorum. Çok severek yapıyorum. Bu spora arkadaşlarımın önerisi üzerine başladım. Başladıkça sevmeye başladım. İşte bir şeyler yapmaya başladım. Çok güzel geçti benim için. Sonucunda da zaten dünya ikinciliğim oldu geçen sene itibariyle. Özellikle akrabalarım hani bana hissettirmiyordu ama biraz hani erkek sporu, sen yapabilir misin, ağrılara dayanabilir misin gibisinden şeyler geliyordu. Ama bunları yıktığımızı düşünüyorum. Aldığımız derecelerle, ödüllerle bu ön yargıları da yıkmış olduk.
Üç kere Türkiye şampiyonu oldum.
İki kere, bir kere Avrupa, bir kere dünya şampiyonluğu elde ettim. En son katıldığım dünya şampiyonasında da sol kolda dördüncü oldum. Bu sporu yaptığımda kendimi daha özgüvenli, daha planlı. İşte mesela antrenman saatlerine uyduğum zaman işte hayatımı planlamada aslında biraz daha avantajlı olduğumu düşünüyorum diğer insanlara göre. Bundan sonraki hedeflerim de tabii ki şampiyonluklarımı tekrar tazelemek diyeyim.
Evet, hazır. İleri gidiyor. Evet, hazır. İleri gidiyor. Evet, hazır. İleri gidiyor. İleri gidiyor. Evet, ileri gidiyor.
Türkiye birincisi oldum. Romanya Dünya Bilek Güreşi maçında da dünya dördüncüsü oldum. Şimdi de 21-25 Mart'ta yapılacak Şener Arslan adı altında Türkiye Milli Takım seçmelerimiz olacak. İnşallah orada da elimizden gelenin en iyisini en iyi şekilde yapacağız.
280 civarında sporcumuz, lisanslı sporcumuz var. Bunların 150'si bayan, 130'u erkek olmak kaydıyla. Bunlar yıllar bazıyla 2011'den bu tarafa milli takıma verdiğimiz sporcu sayısı 36. Bunların 25'i bayan, 11'i ise erkek olarak devam etmektedir. En son 2021 yılında giden Dünya Şampiyonası'na giden çocuklarımızdan 4 kızımız gitmiştir. Bunların bir tanesi dünya şampiyonu artı 70 kiloda. Yine genç bayanlar 60 kilogramlarda dünya ikincisi. Artı yine gençler 65 kilogramda dünya dördüncüsü ve 50 kiloda dünya dördüncüsü olarak ülkemizi en iyi şekilde temsil etmişlerdir. Düşmeden, evet, şimdi hazır, evet ha. Evet, yürü şimdi. Evet. Bak yine yana doğru, evet, omzunu sok biraz ha. Bilindiği üzere bilek güreşi dendiği zaman önce akla güç, kuvvet gelir. Ama şu var, içerisine girdiğin zaman teknik yüksek, teknik kapasite yüksek, estetik bir spor dalı. Göründüğü gibi genelde bayan sporcularımızın daha aktif. Bunun sebebi ise dışarıdan yapmış olduğumuz başarılar, edinmiş olduğumuz derecelerden dolayı kız çocuklarımız daha rağbet göstermekte. Dediğim gibi estetik bir spor. Bu da bayanlara biraz daha fazla yakıştığına inanıyorum ben. Yine Kilisli olarak milli takıma gönderdiğim baktığımız zaman 25 bayan olarak gözükmekte. Ve bu bayanlar da bayan çocuklarımız da ülkemizi en iyi şekilde temsil eden çocuklarımız. Daha önce de yine çok şekilde belirttim. Dünyanın şu anda sayılı sporcularından birine sahibiz. 4 kere dünya şampiyonu, 7 kere de Avrupa şampiyonu olan Gülistan Korkmaz diye bir çocuğumuz var. Yalnız maalesef bazı sebeplerden sporu bıraktı. Ama o dünya ve Avrupa'nın kendi sikletinde en iyi sporculardan bir tanesidir.
Yani baktığın zaman antrenman periyoduna veya işte milli takıma gönderdiğimiz zaman insanlardaki ön yargıyı kırdığıma inanıyorum. Bakın saat 5 ile 7 arasında, akşam 5 ile 7 arasında antrenman yapıyorum ve bu saatte şu anda hemen hemen antrenmanın büyük bir bölümü bayan sporcular dalı ve bu da veliler tarafından benimsenerek gönderiliyor. Çünkü sonuçta bu veli, sporcu ve antrenör ilişkisinden kaynaklanan bir başarıdır. Al bakalım şunu eline. Bundan sonraki hedefimiz önümüzde çok değerli bir büyüğümüz, milli takım antrenörümüz olan Şener Aslan adına yapılacak olan 21-25 Mart tarihleri arasında Eskişehir'de yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'na en iyi şekilde hazırlanıp orada çocuklarımızın Türkiye şampiyonu olup milli takıma gitme vizesini almaktır hedefimiz. Milli takıma giden çocuklarımız da yine her zamanki gibi en üst seviyede milli takımımızı, ülkemizi, bayrağımızı en iyi şekilde temsil etmelerini sağlamaktır. Çocuklarımızın buradaki yapmış olduğu başarılar, bileklerinin gücü nispetinde bayanlara olan ön yargıyı kırdıklarına inanıyorum. Onlara bir nefer olduklarına inanıyorum.